Herkese merhaba. Ee, bugün bayram için bir kalburabastı yapacağım. Ee, ilk önce şerbetinden başlayacağım. Yavaş yavaş paylaşacağım. üç bardak şeker koyacağım. üç bardak da su koyuyorum. Şimdi hepsini koydum. Ee, şerbet kaynadıktan sonra limonunu sıkacağım. Birkaç damla. Sonra da beş dakika kaynayacak. Altını kapatacağım. Soğuyacak. Bir bardak zeytinyağı, bir bardak da çiçek yağı koyacağım. Mısır yağı da olur, fark etmez. Bir su bardağı süt koyuyoruz. Bir çay kaşığı karbonat. Şöyle koydum. Bir tane vanilya, bir tane de kabartma tozu koyuyoruz. Sonra alabildiği kadar un koyacağız. Ee, yumuşak bir hamur olacak. Şimdi devam ediyorum. Şimdi yoğurdum şöyle. Yumuşak bir hamur oluyor. Gördüğünüz gibi alabildiğince un koyuyorsunuz. O artık sizin elinizin ayarında kalmış bir durum. Şöyle içine bir tane ceviz koyacağım. Şöyle kapatacağım. Ben şimdi şöyle yaptım, şekillendirdim ama benim kalburum yoktu, o yüzden böyle ben çatalla yaptım. Şimdi iki yüz derece fırında kızarana kadar pişecek. Şimdi fırından kızarınca çıkarttım üstlerini. Şimdi böyle şerbetini döküyorum. Yapan herkese afiyet olsun. İyi bayramlar diliyorum hepinize. Hoşça kalın.